Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün farklı bir video ile biraz karşınızdayım. Ne gameplay ne meta anlattığım bir video olacak. Bir konu üzerine konuşmayı düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Doctor Strange güncellemesi geliyor ve metalar yine değişebilir. Artık her güncellemede metalar yavaştan değişmeye başlıyor ve güzel metalar geliyor. Açıkçası karakterler hep artık iyi oluyor. Güzel oluyor. Yani en azından ben gelen karakterlerden memnun kalıyorum. Özellikle Green Goblin son güncellemede geldi ve meta gibi oldu. Electro yine gayet iyi. Doktor Octopus da gayet güzel bir alternatif oldu. Biliyorsunuz Scarlet Witch bir zamanlar metaydı. Hatta Thena gelene kadar metaydı. Ve gayet güzel bir metaydı. Hem skorda, yani genel olarak skorda zaten metaydı. Hem erkek haftasında hem de kadın haftasında metaydı. Bu açıdan çok masrafsız, güzel güzel bir karakterdi. Ama Thena daha iyi olduğu için ve aynı olduğu için, kadın olduğu için ve iki haftada da skor atabildiği için meta oldu. Ama işte bunun üzerine biraz konuşmak lazım. Şöyle bir durum var ki metalar değişebilir. Ben yani en azından ben bekliyorum ama büyük ihtimalle de gelmeyecek diye düşünüyorum. Süper kötü kostümü gelmesini bekliyorum Scarlet Witch'e. Eğer ki süper kötü kostümü gelirse metalarda bir değişiklik olabilir. Şöyle ki Thena'yı yapan genel olarak Makkari de yapıyor. Yani Thena'yı aşmak için Makkari'ye de ihtiyacımız var ama Kate Bishop geldi. Biliyorsunuz Çevik gününde bu kadar meta yoktu. Çok fazla meta yoktu ama ilk önce Makkari geldi, meta oldu. Şimdi de Kate Bishop geldi ve gerçekten çok iyi skor atıyor. Bazı sezonlarda Makkari'den fazla atıyor. Hatta birçok sezonda galiba. Ama çok yakın olduklarını söyleyebilirim. Ve tek eksiği White Fox'un yancılığından yararlanamaması ama ona rağmen inanılmaz bir skor atıyor. Her neyse, Thena meta olduğu için otomatikmen de tabii ki Makkari'yi de yapıyoruz ve hem çevik metasını hem de evrensel metasını bu şekilde aradan çıkarıyoruz. İkisi de 2 haftada da iş yapıyor biliyorsunuz. Şöyle bir durum var ki eğer ki Scarlet Witch'e süper kötü kostümü gelirse işte bu durum gerçekten bazı şeyleri değiştirir. Çünkü düşünsenize, Scarlet Witch geliyor, süper kötü kostümü geliyor ve 12 milyona yakın skor atıyor. Zaten şu anda hali hazırda yüksek skor atıyor ve süper kötü kostümü gelirse bir de o da maksimum skoru atabilirse şöyle bir durum oluşuyor. Hem serbest günde kullanabilirsiniz, hem evrensel kadın gününde kadın kahraman kostümüyle kullanabilirsiniz. Hem de evrensel Kadın kahraman gününde kullanabilirsiniz. Yani 2 haftada yine eski kostümleri kullanabilirsiniz. Ekstra olarak evrensel süper kötü gününde kullanabilirsiniz ve süper kötü kadın o kadar birbirine benziyor ki. Ekstra olarak bir de süper kötü kadın gününde kullanabilirsiniz. Yani hatta direkt günlerden gösterelim. Otomatikman şöyle baktığımızda şuradan bir çıkalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane günde kullanabilirsiniz Scarlet Witch karakterini. Hem bu kostüm olacak hem de Doctor Strange filminde gelecek kostüm olacak ve 5 günü aradan çıkarabilecek. Bu 5 günü bir de buradan <clears throat> gösterelim. Şimdi bakın, evrensel süper kötü karakter uyuyor mu? Uyuyor. Zaten bir önceki gün evrensel kahraman gününde bunu da söyledik. Daha sonra serbest günde kullanabilirsiniz. Evrensel kahraman kadında kullanabilirsiniz ve süper kötü kadında kullanabilirsiniz. Yani 5 günde kullanabilirsiniz ve bu durumda Makara'yı açmanıza gerek kalmaz. Gidip Kate Bishop'u da kasabilirsiniz ve bu şekilde 12.000 civarı, hatta aynen Makara'ya kadar, pardon Tena'ya kadar Gilgamesh'i de açmanız gerekiyor. 10.000'den fazla kristal vermek yerine 2 tane karakterin 3 tane kostümünü alıp, yani Kate Bishop'un kostümünü alıp ve Scarlet Witch'in de hem kahraman kostümünü hem de süper kötü kostümünü alıp bayağı bir skor gününü aradan çıkarabilirsiniz. Eğer ki böyle bir durum oluşursa ve ilk yüzdeyiz, bunu da göstermiş olalım. Böyle bir durum olabilir. Yani bunu size danışmak istedim. Biliyorsunuz ki kategori 3 seçici videosu yapacağım ama Loki'yi önerirsem ki yani o durumda güncelleme gelmiş olacak en azından ve karakterler meta olacak mı olmayacak mı, kahraman mı süper kötü mü göreceğiz. Böyle bir durum oluşacak. Eğer ki böyle bir şey olursa Loki metadan düşer. <clears throat> Loki metadan düşerse eğer skor metasından direkt şöyle bir durum oluşuyor. Loki <clears throat> kusura bakmayın. Yani Kaptan Marvel'ın durumuna düşüyor. Kaptan Marvel 2 haftada skorcuydu. Güzel bir skorcuydu ama bir geldi Scarlet Witch, sonra bir Thena geldi. Meta'dan düştü. Başmanda da iyi değildi. Loki'de de aynı durum olacak. Sadece skor için kullanıyorduk ama yok, bazı başka oyun modlarında da kullanılıyor. Gönderim görevi falan. Orası ayrı bir mesele. Ama genel olarak skordan, metadan düşebilir. Böyle bir ihtimal olabilir. Bakalım yani. Bunu size paylaşmak istemiştim. Uzun zamandır aklımda bu vardı. Ve bunu böyle sizin fikirlerinizi açmak istedim. Sizce nasıl olacak? Gelen karakterler de süper kötü mü olacak Scarlet Witch? Yani meta olacak mı? Skorda iyi olacak mı? Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum ve bugün iki tane hesap inceleyelim. Hesap incelemeyi de eksik etmeyelim. Her gün inceleyeceğime söz vermiştim ve yavaştan hesap incelemeye geçelim. İlk hesabımızda gayet güzel bir hesap duruyor. Görünüşünden, seviyesinden ve kartlarından da gördüğümüz gibi bayağı, bayağı iyi bir hesap var. Saldırıları mükemmel. Yani kart değerlerine çok bakmaya gerek var mı? YPS iyi, <clears throat> kaçınma iyi, saldırılar biraz güzel.
Bekleme süresi savunma yok sayma gayet iyi. Delmesi 13. Saldırılar zaten muazzam ötesi ve üst yerlerde gayet iyi. Kart seviyeleri de gayet muazzam. Yavaş yavaş full delmede olabilecek bir hesap. Gayet güzel bir hesap gibi duruyor. Şimdi envanterde 4 öfke, 3 enerji, 3 açgözlülük, 3 tane yargı, 2 tane rejenerasyon CTP'si, bir tane de uyanmış yıkım varmış. Ama bunları takacak bir karakter yok gibi duruyor herhalde. 12.000 civarında bir kristali olacakmış. Neler yapabilirim diye sormuş. Bakalım, yani çok da bir öneride bulunabilecek miyiz? Çünkü CTP bakımından herkeste CTP var gibi duruyor. Yani bir Scarlet Witch zaten mutlaka alınacaktır güncellemesi geldiği için. Buradaki CTP'lerde Wolverine'e kostüm olabilir ve CTP takılabilir. Uyanmış yargı olabilir. Skor için en azından. İkinci kostümü böyle önerebilirim. Doctor Strange'in kostümü geliyor. Bir kostüm de öyle önerelim. 3 kostüm oldu. Zaten herkeste CTP var. Çok da bir CTP önerisinde bulunmama gerek var mı bilmiyorum ama en azından metalarda Kaptan Amerika kostümü kesinlikle olabilir. 4 kostüm. Tüm metalarda CTP'ler var. Sharon kostümü 5 kostüm olabilir. Spider-Man kostümü 6. kostüm olsun. CTP'lerden birisi Spider-Man'e bence gider. Gayet güzel olur. Hela'ya da CTP gidebilir. Uyanmış bir yıkım da hiç hoş olmaz değil. Gayet hoş olur. Çok iyi olur hatta. Hela'ya gayet tatlı olabilir. Baş düşman açısından. Kaptan Marvel kostümü olabilir. En azından takım savaşı için olabilir. Çünkü Doctor Doom'da otorite var. Gerçi güzel skor çıkarıyor mu bilmiyorum ama Kaptan Marvel'ın belki kostümü bir ihtimal olabilir. Bayağı bir kostüm oldu yine. Bakayım bir daha sayalım. Şöyle 1 dedik değil mi? 2, 3, bakalım. 4, sonra 5, 6 ve 7 kostüm böyle oldu. Bakalım bakalım bakalım. Güzel. Bunlarda her şey var. 8. kostüm Psylocke kostümü olabilir. 12.000 kristali yavaş yavaş tüketiyoruz. Belki bunun kostümü olabilir. Yani keyfi en azından Shadowland için ihtiyaç varsa tabii. Bakalım başka başka. Medusa kostümüne de çok da gerek yok. <clears throat> Iron Fist kostümüne çok gerek yok. Yani gerisi biraz keyfi gibi duruyor. Belki Ebony Maw olabilir. Iron Man belki olabilir bir ihtimal. Hani seçiciden falan alınacaksa. Gamora'nın kostümü olabilir. En azından liderliği için. Başka Hawkeye'in kostümü bir ihtimal olabilir. Bakalım başka kimlerin kostümü. Green Goblin'in kostümü kesinlikle olabilir. Kesinlikle olabilir değil, yani direkt olabilir gibime geliyor. Ve CTP'lerden bir tanesi de direkt Green Goblin'e gidebilir.
Crescent kostümüne gerek var mı bilmiyorum. Skor için hani istiyorsan belki olabilir. Onun haricinde X23 kostümü olabilir. Yani bunlar hep zevkine artık yani. Çünkü hesap bayağı oturmuş, gayet iyi. Sif kostümü kesinlikle olabilir. Olabilir değil, bence olmalı. Onun haricinde yani diğerlerine çok da gerek yok gibi. Elektro kostümü olabilir. Başka kimi önerebilirim diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Zaten başka kimse kalmadı herhalde. Hyperion'a çok da gerek yok gibime geliyor. Burada kostüm olan bir karakter yok. Aşağılarda da pek bir karakter yok. Yani bayağı bir kostüm önerdik. Bence 12.000 kristalin %80'ini eritecek kostüm önerisinde bulunduk. Güzel. Diğerleri de artık keyfine göre, duruma göre alınabilir. Zaten birçok güzel karakter alınmış. İpek'e de belki CTP takılabilir. Çünkü Başman da gayet güzel bir karakter. Kate Bishop'u göremedim. Bu arada yapmış mısın? Herhalde yok. Kate Bishop kostümü de olabilir. Yani şu anda göremedim. Belki yapıyorsundur veya ben göremiyorum. Nerede? Burada yok. Buralarda da yok. Herhalde aşağılarda. Şöyle bir görürsem ki kostüm halini çok da böyle gözümün önüne getiremiyorum. O yüzden büyük ihtimalle göremeyeceğim. Şurada tamam. Yani belki bunun da kostümü olabilir. Bayağı güzel hesap, çok beğendim. 12.000 kristal için güzel bir öneride bulunduk. CTP'ler de artık duruma göre zaten oyunu gayet güzel bilen birisin. Ve herkeste CTP var. Kalsın envanterde gerisi. Belki şu aç gözlük uyandırılabilir. Thanos'ta uyanmış otorite olabilir veya aynen. Ama envanterde herhalde şey yok. Uyanmış otorite mi gider, uyanmış rejenerasyon mu gider? İkisi de gidebilir yani duruma göre. Olabilir. Güzel bir hesap. Yani bakmaya doyamadım. Gayet güzel. Hadi günün son hesabına geçelim ve videoyu yavaştan bitirelim. Bugün de boş geçmedik ve yine güzel hesaplar inceledik. Bu Spider-Man kartı varmış. Güzel. Tüm saldırı bekleme, savunmayı yok sayma ve diğer kartlarda muazzam. Yine kartlara güzel bir hesaba denk geldik. Enerji saldırısı proc var, YP var. Kaçınma muazzam. Bekleme, savunma yok sayma gayet iyi. Saldırılar yine muazzam ötesi. Enerji saldırısı yüksek. Tüm saldırı 61 ve 61 Trabzon. 17, 23, 31 ve saldırı hızı kritik oran kritik hasar da gayet iyi. Muazzam. Aynen. Yine güzel bir hesap dediğimiz gibi. Thanos, Ultron, Ahtapot, Goblin, Sersi, Kaptan Amerika'ya kostüm almayı düşünüyor musun? Kaptan Marvel'dan uyanmış yıkımı çıkaracak mısın? Kutu açacak mısın veya geri kalanıyla kostüm alacak mısın? 8000 kristal var. Yani bu da oluyor ki 10 kostüm falan alabilirsin gibime geliyor. 10 kostüm tamam. Thanos dedim 1. Scarlet Witch dedik 2. Doctor Strange olabilir 3.
Gerisi Ultron 4. Başka. Ahtapot demişsin 5. Burada tamam. Bakalım 5 oldu. Goblin dedik 6. Goblin aşağılarda, ona bakmayalım. Cersei'ye benim fikrim çok da gerek yok. 6 mı oldu? 6. Kaptan Amerika diyelim. 7 kesin. Evet, Kaptan Amerika kesinlikle olmalı. Başka da kostümlük bir karakter yok zaten burada. 7 mi oldu? Human Torch madem yapmışsın kesinlikle kostümünü al. 8 olsun. <clears throat> 2 kostüm daha mı önereceğiz? Güzel. 2 kostüm daha önereceğiz. Kimlerin kostümünü önerebiliriz? Taskmaster yancı olduğu için bence kostümü alınabilir. 9 kostüm böyle olsun. Son bir kostümde Goblin'i falan söyledik zaten. Kim alınabilir? Burada güzel. Ghost Rider'la Hela'nın kostümünün olması gayet güzel. Son bir kostüm için bir karakter bulamadık. Ama alınabilecek kostümler var bu arada. Yani yancı olması için Sif alınabilir. Kate Bishop'a çok da gerek yok, yapmamışsın zaten. Gamora liderliği için alınabilir bir ihtimal. Yani bu tarz bir kostüm çekebilirsin son kostüm olarak. <clears throat> Böyle Falcon mesela kostüm iyi ama kategori 3 yapmayacaksan bu tarz karakterlerin kostümünü alma. Almayın, genel olarak almayın. Ben mesela öyle yapacağım. Almayacağım. Başka çok da bir kostüm yok. Süper Dev'in kostümü bir ihtimal olabilir ama buna da bakacağız. Bakacağız. Yani meta videosunda bakacağız. Scarlet Witch süper kötü kadın olursa, evrensel de olursa Allah! Herkese metadan düşürüyor. Yine güzel bir hesap. 8000 kristal için öneride bulunduk. Kaptan Marvel'dan aynen yıkımı çıkarırsın. Kutu açmanı çok da önermem. Bence kostüm al ve bu işi bitir. Bizim de yavaştan kostümlerimizi gösterelim ve videonun sonuna gelelim. Şimdi <clears throat> Proxima'yı mecbur alacağım çünkü yancı. Yancı olduğu için alacağım. Kaptan Marvel'ı alacağım. Takım savaşında o bölümde oynayamıyorum. İki karakterim var. Üçüncü yok. Takım kuramıyorum ve o yüzden kaçıyor oradaki madde. Hela liderliği için alacağım. Cyclops liderliği için alacağız. Sif'i yancılığı için alacağız. Süper Dev'i almayabiliriz, duruma göre bakalım. Scarlet Witch'in durumuna bağlı bu. Wave'i almayı çok düşünmüyorum şu anda. Aşırı acele görmüyorum. Zaten Wave'i ben kullanmıyorum. Focus'la Nick Fury'yi kullanıyorum. O yüzden Wave'i gözümüzün önünde çıkarıyorum listeden. Valkyrie'yi kesinlikle alacağız. Mı? Acaba Valkyrie, aynen Valkyrie alsak mı? Zaten film geliyor ve bu kostüme gerek kalmıyor. Valkyrie'yi çıkardım. Tamam. Sif yeterli. Zaten Valkyrie özünde yancı ama Sif kostümle yancı. O yüzden Sif'in kostümünü alsak yeter. Değil mi? Aynen yeter. Bakın burada yancılık özelliği burada. Baş düşmanları veren hasarı %45 arttırıyor. Tamam. Rogue'u alsak mı? Yani kategori 3 seçiciden alırsam kostümünü alırım ama oradan almazsam Rogue'u almayacağım. Yani takım savaşı için şu anda skorumun biraz daha düşük kalmasının benim için bir önemi yok. Rogue'u alsam CTP takmayacağım. O yüzden Rogue'u da erteleyelim. Oldu bize 9 kostüm. 10.000 kristalle gireceğiz ve 12 kostüm falan alabileceğim galiba. Buraya ekleyeceğimiz kim var değil mi? Şu anda 7 değil kaç kostüm? 8-9 kostüm alabilirim herhalde. 10.000 kristalim olacağını düşünürsek 8875 zaten kaç yapıyor? 8, bir dakika, matematiğim şu anda öldü. 10 çarpı 8775 8000 10 12 kostüm, aynen 12 kostüm falan alabileceğim. Şu anda aklımdan hesapladım direkt. 12 kostüm civarı alabileceğim. Şu anda zaten 9'unu belirledik. 3 tane de film güncellemesi gelecek zaten. Scarlet Witch'i ekleriz. Duruma göre Doctor Strange'i eklerim. Başka Amerika Chavez'e falan da bakarız. Amerika Chavez de gelecek. Yani dövüşçü karakter. Bakalım ne olacak. Belki meta olur. Kim bilir. Yani hiç beklemediğimiz karakterler meta olabiliyor. Onun haricinde sinerji kostüm olarak Örümcek Adam Loki çok düşük kristal olacağı için şu anda bile indirimsiz 1050 indirim olacak ve %50 indirim olacak. Bir ihtimal bu iki kostümü de alabilirim. Sinerji olsun diye. Öyle bitiririz ya. Güzel bir şekilde değil mi? İşte Shang'lar, Cersei'ler, işte bunlar falan. Bunları sonra alırız ya. Bunları hallederiz tamam. Bence şu anda gayet güzel bir liste yaptık ve yavaştan videonun sonuna geldik. Evet, videonun başındaki yorumlarım hakkında fikirlerinizi merak ediyorum sizin de. Onun haricinde hesap inceleme yaptık. İki tane güzel tatlı hesap inceledik. Gayet güzel hesaplar. Bir dahaki videoda belki biraz daha düşük seviye hesaplar inceleyebilirim. Biraz da onlara bakmak istiyorum. Hani benim seviyemden bile aşağıda hesaplara bakabilirim. Bunu da söyleyeyim. Ama biraz daha böyle oturmuş, düzenli olan, işte Loki'si olan, CTP olan bir hesaplara bakmam lazım ki güzel öneride bulunabileyim. Ve videonun sonuna geldik. Umarım videoyu izlediğiniz için mutlu olmuşsunuzdur. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.